Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Şimdi sizlere sebzeli köftenin yapımını beraber yapacağız inşallah. Eminim sizler de memnun kalır, beğenirsiniz. Teşekkür ediyorum. Başlayalım malzemelerimize. Evet arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz köftelerimizi hazırladık bu şekilde. üç dört adet patatesimiz soyduk, doğradık, hazır. Ee, yanında tabii ki sebzemiz, brokoli ve karışık sebzeler oluşan hazır. Her evde, her ailede bulunan şeyler kolay, basit. Herkesin eminim en güzel şekilde hazırlayıp ve sunup en kısa sürede bir misafiriniz geldiğinde on dakikada veya on beş dakikada sofrada hazır olacak bir yemeğiniz. Şimdi bunun yanına önce bir tane de soğanımızı hazırlıyoruz gördüğünüz gibi. Ve şimdi köftemizi hazırladık ve bunu önce fırına vereceğiz. Daha sonra bir tencerede soğanımızı doğrayıp tereyağda kavurduktan sonra sebzemizi ve patatesimizi ilave edip biraz karıştıracağız. Yeterli baharatını verip patatesini atıp kaynamaya bırakacağız. Yaklaşık on beş dakika kadar bir kaynadığı zaman bunların hepsi pişmiş olur. Ve bu esnada piştikten sonra da köftelerimizi ilave edeceğiz. Köftelerimizi ilave ettikten sonra bir tane domates, bir tane de ayrıca biber doğrayıp ilave edersek onlar kendi sıcaklığında zaten fazla erimeden pişmiş olur. Ve bu arada sevgili seyirciler, misafirlerinizle beraber yemekten rahatlıkla yemenizi sağlar ve ideal bir yemek olur. Ve olacağından da eminim. Sizler de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi başlıyoruz efendim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tenceremizi koyduk. Soğanı dahil. Ve şu anda da kavuruyoruz malum. Soğanlar pembeleşinceye kadar kavuruyoruz. Yani bu demektir ki her zaman ideal bir yemek ve her zaman da misafirleriniz olsun, kendiniz olsun çok önemli bir sunum olur. İnşallah beğenirsiniz. Tavsiye ederim.
Evet, çok az bir miktarda salçasını da veriyoruz. Ve salçasını biraz kavurduktan sonra daha sonra suyunu ilave ediyoruz. Evet, suyunu ilave ettik. Tenceremizde salçamızı kavurduk, suyunu ilave ettik. Ve şu anda patatesler tabii daha sert olduğu için önce patateslerimizi ilave ediyoruz. Ve patateslerimizi ilave ettik efendim. Şu anda pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık bir on on beş dakika civarında kafidir. Şimdi beklemeye geçeceğiz. Biraz kaynasın ve kapağını koyalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi köftelerimiz fırında pişti ve bunu çıkartıyoruz. Evet, köftemiz kızarttık. Hazır ve şu anda da sosu kaynamak üzere. Sosumuz kaynadığında patatesler piştiği zaman köftemizi ilave edeceğiz. Yaklaşık beş dakika daha kaynatacağız. Ve inşallah o da hazır olacak. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi patateslerimiz kaynıyor ve aynı zamanda köftelerimizi ilave ediyoruz. Ettik. Ve yandaki sebzelerimiz aynı zamanda malum. Bunları da ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda köftemizi ilave ettik. Sebzemizi ilave ettik. Hepsi görüldüğü gibi. Patatesleri zaten pişmek üzere. Yaklaşık bir on dakika kaynadığı zaman her şey bitmiş olacak inşallah. Tabi tuzuna da bakabiliriz bu arada. Malum. Tadı tuzu yerinde mi?
Yani her şey ağzınıza layık, çok güzel olmuş. Tadı, tuzu. Yani bu şekilde zaten kaynaması zaten her şeye dünyalara değer. Görüyorsunuz. Yani, yani özellikle ev hanımlarının en ideal kısa sürede yapması gereken, yapması gereken bir yemektir. Evet, şu anda ağzını açtık ve tekrar domatesle biberi ilave edelim. Gördüğünüz gibi efendim. Şu anda yemeğimiz pişti. Aynı zamanda domates biberiyle yaklaşık beş dakika kaynaması kafidir efendim. Şimdi son olarak sizlere malzemesini tekrar aktarayım. Yarım kilo normal kıyma, içine rendelenmiş bir yarım soğan ve çok az bir paniri veya bayat ekmek kullanabilirsiniz ve bir yumurta. Tuz ve karabiber ilave ederek bunları güzel yoğuruyorsunuz. İstediğiniz şekilde yuvarlak veyahut da sivri yapabilirsiniz. Ve köftelerimiz zaten görüldüğü gibi fırına veriyorsunuz. Fırından çıktıktan sonra sosunu tencerede hazırlıyorsunuz. Zaten size aynı şekilde başlangıcından beri tarif ettim. Ve bu şekilde hazırladıktan sonra pişiriyorsunuz. Ve şu anda beş dakika domates ile kaynattıktan sonra kapatacağız. Ve en son sunumunu beraber yapacağız inşallah. Evet, şu anda köftemiz sunumu hazır. Her şey çok güzel eminim. Harikadır.